TeknoDestek YouTube kanalından merhabalar. Bugün sizler için T C L dört yüz beş modellerinde hard reset işlemleri hakkında bilgiler vereceğiz. Bildiğiniz gibi hard reset işlemleri cihaz arızalarında, teknik problemlerde, yazılımsal süreçlerde, servis öncesi, servis sonrası ve servis aşamasında uygulanan bir işlemdir. Aynı zamanda unutulan ekran parolalarında ve anlık performans sorunlarında da başvurulan yöntemlerden biridir. Hard reset yaparken dikkat edilmesi gereken detayları sizler için paylaşmış olacağız. En önemli detaylardan birisi verilerinizi yedeklemektir. Verilerinizi yedeklemediğiniz takdirde anlık veri kayıpları kaçınılmazdır. Bu nedenle bilgisayar, S S D, flash bellek ya da taşınabilir bir diske verilerinizi yedeklemenizi öneririz. Aynı zamanda kişilerinizi de yedeklemenizi tavsiye ederiz. Yine benzeri kaynaklardan ya da telefonunuzun kendi içerisindeki hesabına ya da Google hesabınıza da kişilerinizi yedekleyebilirsiniz. Bu işlemleri de yaptıktan sonra cihazınızda eğer donanımsal bir arıza yoksa hard reset işlemi için herhangi bir engel bulunmamaktadır. Hard reset yapacağımız cihazın öncelikle kapalı bir konuma getirilmesi gerekiyor. Bu işlemden önce de cihazınızı şarj etmenizi ve yüzde ellinin üzerinde bir şarj değerine ulaşmasını tavsiye ederiz. Aksi halde hard reset yarıda kapanabilir. Bu da işlemimizi olumsuz etkileyecektir. Güç düğmesine basılı tutarak kapattığımız cihazın ses açma ve güç butonuna uzun bir süre basılı tutuyoruz. T C L dört yüz beş modellerinde de klasik Samsung sıfırlama ara birimi bizleri karşılamakta. Bu menüde birden fazla terim göreceksiniz. Bu nedenle işleminiz hard reset dışında başka bir işlem değilse menüdeki diğer detaylara tıklamanızı tavsiye etmiyoruz. Hard reset kurtarma ekranımızda Wipe Data Factory Reset butonuna tıklıyoruz. Ardından işlemlerin devamı için Factory Data Reset butonuna tıklıyoruz ve sıfırlama işlemimiz burada başlıyor. Sıfırlama işlemimiz başladığı zaman oluşan süreç cihazınızın mevcut performans durumuna göre, RAM miktarına ve depolama miktarına göre değişkenlik gösterir. Eğer cihazınızda donanımsal bir arıza yoksa kesinlikle açılacaktır. Sabırla beklemeniz gerekiyor. Cihazımız açıldıktan sonra ana ekranda Reboot System Now dedikten sonra cihazımız bir kere yeniden başlatılacak ve bu noktada verilerinizi aktararak kullanmaya devam edebilirsiniz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Daha fazla bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Ayrıca bize her türlü teknik konuda bilgi alabilmek için yüz on sekiz elli sekiz numaralı hattımız üzerinden de ulaşabilirsiniz.